Diriliş Ertuğrul, Pakistan'da Ramazan ayından itibaren yayınlanmaya başladı ve yoğun ilgiyle karşılaştı. Pakistan Devlet Televizyonu PTV'de her gün bir bölüm ve iki tekrar şeklinde yayınlanan dizinin YouTube kanalı da yoğun ilgi görüyor. Hatta öyle ki ilk 15 günde 2 milyon aboneye ulaşmış ve YouTube'un rekoru olan 6.6 milyon rekorunu kırabileceğinden bahsediliyordu. Ancak 28 günün sonunda 4 milyon aboneye ulaştı ve bu rekoru egale edemedi. Şu an 4,5 milyon abonesi var ve her gün yaklaşık 100 bin yeni abone dahil oluyor. Devlet televizyonunda her gün yayınlanıp aynı gün iki tekrar bölümü verilmesine rağmen 180 milyon nüfusa sahip Pakistan'da YouTube'daki ilk bölümü 44 milyon, toplamda ise 400 milyon izlenme oranlarına ulaşması Pakistan medyasını bırakın Hindistan ve Çin medyasının da dikkatini çekti. Hindistan basınından Indian Express, İmran Han, Pakistanlıları bir Türk televizyon dizisi olan Diriliş Ertuğrul'u izlemeye çağırıyor başlığı ile yaptığı analizde, Türk televizyon dizileri Hindistan'da dahil olmak üzere tüm dünyada popüler. Türk aktörler ve dizi yapımlarını hevesle tüketen sadık hayranlara sahip. Hindistan Yarımadası'nda Türk televizyon dizileri son 10 yıldır popüler. Adını Feriha koydum, Fatma Gül'ün suçu ne bunlardan bazıları. 2014'ün en popüler televizyon dizilerinden Diriliş Ertuğrul, ilk yayınından bu yana ne kadar zaman geçmiş olursa olsun izleyicileri çekmeye devam ediyor denen analizde Diriliş Ertuğrul dizisinin Pakistan'da trend olduğu ve bunun nedenleri üzerinde duruluyor. Pakistan-Türkiye ilişkilerinin yakınlığından, İmran Han'ın Türk dizilerine olan ilgisinden ve YouTube'daki izlenme oranlarından bahsedilen uzun bir analiz yer alıyor. Hong Kong merkezli Asia Times'ta dizi Pakistan milliyetçiliğine yönelik sorulara yol açtı başlığı ile yer alan haberde Ertuğrul çılgınlığı Pakistan'da hayal edilemeyecek boyutlara ulaştı. Pakistan'da Türk dizileri daha önce yayınlanmış olmasına rağmen Ertuğrul daha önceki tüm rekorları kırıyor. Kabaca bir tahmine göre 25 Nisan 27 Mayıs tarihleri arasında yaklaşık 400 milyon kişi izledi. PTV'nin YouTube kanalının takipçileri 4 milyonun üzerine çıkarken dizinin popülaritesi her geçen gün artıyor şeklinde verilen haberde Pakistan Başbakanı İmran Han'ın düşüncelerine yer veriliyor.
Pakistan'da yoğun ilgi gören dizi kültürel alanda da etkinliğini göstermeye başladı. Geçen hafta ülkede bir bebeğe Ertuğrul adı verildi. Dizinin başrol oyuncusu Engin Altan Düzyatan'ın gönderdiği bayram mesajı 2 milyondan fazla izlendi.